Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın oyuncusu Afra yepyeni fotoğraflarıyla herkes şok etti, gülmeli. Herkesi güldüren fotosuyla sizlerin karşınızdayız. Yepyeni fotoğrafını sizlerle de bölüşüyorum arkadaşlar. İzlemede kalın. Yeni fotoğraflarıyla sizlerin karşınızdayız. Hiç görmediğiniz fotoğraflarını sizlerle de bölüşüyorum. Neler olur arkadaşlar, oyuncuların hiç görmediğiniz fotoğraflarını sizlerle de bölüşüyorum. Yeni videolar için kanalıma geçit edersiniz. Yepyeni fotoğraflarımız gelecek. Yeni videolar için kanalıma abone olun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.